Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ahtapot pop it yapacağım. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Gerekenler kağıt, bant, arkadaşlar bant. Şöyle üç renk, bir siyah, bir mavi, bir de pembe, makas. Bu kadar. Şimdi hemen başlayalım. Yapımı da çok basit arkadaşlar. Kağıdı yuvarlak bir şekilde kesiyorum. Arkadaşlar şimdi makas sayesinde kestim. Bir yuvarlak kestim. Şimdi bunun burasını pembeye boyuyorum. Burasını da maviye boyuyorum. Ve şuraya bir yüz çizeceğim. Arkadaşlar yaptım. Şimdi arkadaşlar şurasına şöyle kestim. Ve şurasını şöyle yapıyorum. Biraz şöyle. Şimdi bant sayesinde yapıştırıyorum. Şurasını yapıştıracağım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bir kağıda şöyle bunu koyuyorum. Ve böyle bunun yanlarına şöyle çiçek gibi.
Şöyle bir şey çiziyorum. Ama arkadaşlar bunu ortasına koyup yanlarından çizmeniz lazım. Şimdi bunu bir, bir yanını pembe, bir tarafını maviye boyuyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar iki kısmını da boyadım. Şimdi kesiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar kesiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu kestim. Arkadaşlar yapmış olduğum şeyi bunun arasına koydum ve çiziyorum. Bir kalemle çizeceğim. Arkadaşlar. Şimdi bunu keseceğim. Arkadaşlar kesemiyorsanız böyle katlayıp sonra şurasına şöyle ve sonra makasla kolayca kesebilirsiniz. Arkadaşlar kestim. Şimdi arkadaşlar bunu burasına yapıştıracağım. Bantımla. Yanlarına yapıştırıyorum. Şöyle ikiye bölüp yapacağım. Şimdi arkadaşlar şurayı tam yapamadığım için yanlarını da keseceğim. Bandı yapıştırdım. Ve arkadaşlar bundan yaptım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.